Hiç herhangi bir hayvanla tarif etmesi imkansız, güçlü bir bağ kurdunuz mu? Cevabınız hayırsa veya buna çok bir anlam veremiyor ya da önemsiz buluyorsanız bu videodan sonra mutlaka fikrinizi değiştireceksiniz. Amerikalı hasta bir adamın son arzusu atını son kez görebilmekti. Hastaneye getirilen at sahibine veda ederken öyle şeyler yaptı ki görenler gözyaşlarını tutamadı. Sizin için harika bir video daha hazırladık. Videolarımızın devamı ve destek için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. San Antonio, Texas'ta Audie Murphy Hastanesi'nde yatan Roberto Gonzales isimli Vietnam gazisi ölüm döşeğindeydi. Atlara tutkuyla bağlı adam, 1970 yılında Vietnam Savaşı sırasında sırtından vurulmuş ve sonrasında kısmi felç geçirerek gazi olmuştu. Yaşadığı bu olay onu en sevdiği şey olan ata binmekten sonsuza kadar alıkoymuştu. Fakat bu asil hayvanlara olan sevgisi ve adanmışlığı onun bu tutkusundan kopmasına izin vermemiş, yarış atı yetiştiricisi olarak hayatına devam etmişti. Yıllar geçmiş, ciddi bir karaciğer rahatsızlığından dolayı hastanedeydi Roberto. Artık hayatının son günlerini yaşadığını biliyordu. Bu dünyadan göçüp gitmeden önce son bir arzusu vardı. O da en sevdiği atını tekrar görebilmekti. Ailesi bu son dileği yerine getirmek istiyordu. Ama adamı eve götürmelerine imkan yoktu. O halde tek çare olarak atı hastaneye getireceklerdi. Doktorlardan izin alıp bunu yapmaya karar verdiler. Fakat sonra olacakları hiç kimse tahmin etmemişti. Hastane sorumlusu Lupe Hernandez'in söylediğine göre hayatlarının son anlarında evcil hayvanlarını, kedi veya köpeklerini görmek isteyen hastalara alışkınlardı. Bu son zamanlarında onları mümkün olduğu kadar rahat ettirebilmek için bu isteklerine onay veren yetkililer atın oraya gelmesine de izin verdiler. Ama bu buluşmanın bugüne kadar şahit olduklarının hiçbirine benzemeyeceğini henüz bilmiyorlardı. Sugar ve Ringo hastanenin bahçesine getirildikten sonra adam yatağı ile birlikte odasından aşağıya indirildi. Rahatsızlığından dolayı yorgun ve bitkin haldeki Roberto, atlar yanına geldiğinde bunu hissederek gözlerini açtı. Ringo adamın ellerine, Sugar ise yüzüne dokunuyor ve elveda dercesine ona bakıyorlardı. Hayvanların hisleri kuvvetlidir derler ya, onlar da sanki sahiplerini bir daha göremeyeceklerini bilirmiş gibi sükunet ve üzüntü içinde yanında bekliyorlar, ona son kez elveda diyorlardı. Duruma şahitlik edenler hem şaşırmış hem de bu manzara karşısında gözyaşlarını tutamamıştı. Ailesi Roberto'nun son dileğini yerine getirmiş olmanın mutluluğunu yaşarken bir yandan da bu duygu dolu anların hüznü içindeydi. Eşi Rosario'nun söylediğine göre kocası atlarıyla inanılmaz bir bağa sahipmiş. 40 yıldır onlarla iç içe yaşamış, felç bile bu bağı koparamamıştı.
Bölgedeki tek engelli at eğitmeni olarak da ünlenen adam, son günlerinde bile onları yanında istemişti. Rosario'ya göre Sugar ve Ringo da eşinin elini ve yüzünü öperek sadakatlerini göstermiş ve ona son vedalarını etmişlerdi. Bu buluşmanın gerçekleştiği 21 Mayıs günü aynı zamanda Roberto'nun Vietnam Savaşı'nda vurulduğu günün yıl dönümüydü ve bu olayın üzerinden birkaç gün geçtikten sonra ne yazık ki hayata gözlerini yumdu. Ailesi içinden geçtikleri acılı dönemi en azından hafızalarda iyi bir anı olarak kalacak bu buluşmayla sonlandırmış ve adamın son dileğini yerine getirmiş olmanın huzurunu yaşamışlardı. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Siz böyle bir olaya şahit olsanız ne yapardınız? Konu hakkındaki yorumlarınızı bekliyoruz. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.